Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşıda siz göremezsiniz. Siz göremezsiniz.
Ya bizi YouTube'da niye çekiyorsun?
<laughs> Kutay ve Kutaylar var.
Polis 112 acile ararım.
Ararsam ben de döverim.
Polis sıkarım bak. Mınçıka var bende.
Mınçıkanı alırım ha bir çırpıda. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Allah cezanı versin senin keriz.
Sen daha polis değilsin lan. Polis şapkası gelme.
Ömer, Ömer müziği açsana kardeş. Çekeceksen müziği çek müziği.
Baltam var bak.
Dur bir dakika.
Unuttun mu? Delirdi ya. Kutay da burada garip garip gülüyor.
Müzik gelmiyor mu?
Burada karşı
Dındırı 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 dın.
dinlerim ha. Yakına gel. Buradan puslu.
Sesini aç sesini. Ses nasıl? O düğmeyi ay sessiz ol.
Deli ya. Tam bir deli deli deli.
Dinle dinle.
Dinliyorum da YouTube'a gidiyor mu bilmiyorum. Baltam var, unuttun mu? Polis şapkası giymiş.
Evladım kendini bilmiyorum.
Telsizle konuşacaksanız ben bu videoyu burada bitiriyorum. Canlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kanalımın adı Beytullah Köse. Bay bay.